Her an halimiz değişebilir. Allah muhafaza. Allah korusun. Bir söz söyleriz, imanımız gider. Bir hareket yaparız, imanımız gider. Allah korusun. Yok mu öyle yıllarca Müslüman yaşayıp da sonra imandan vazgeçen, din değiştiren insanlar? Allah korusun. Allah çoluğumuzu çocuğumuzu korusun. Neslimizi korusun. Rabbim bizi ve neslimizi iman ehli, namaz ehli eylesin. Dua ediyor muyuz? Bakın Hazreti İbrahim dua etmiş. Hazreti İbrahim Aleyhisselam. Peygamber duası. Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti. Rabbim beni ve neslimi namazı dosdoğru kılanlardan eyle. Sonra da şikayet ediyoruz. Çocuğumuz namaz kılmıyor diye. E, sopayla kıldıracak halimiz yok. Kılmıyor. Sonra ne diyor? Abdestsiz kıldım diyor. Baba diyor abdestsiz kıldım. Sen diyor böyle yaptın, ben de abdestsiz kıldım. Günahı sana. Hadi bakalım ne yapacaksınız? E, hocam problem nerede? Dua ettik mi? Rabbi cealni mukimen salati ve min zürriyeti dedik mi? Ya Rabbi beni de neslimi de namazı dosdoğru kılanlardan eyle dedik mi? Dua edeceğiz. Teheccüd namazlarında dua edeceğiz. Yaşlı gözlerle dua edeceğiz. Ya Rabbi iman nasip eyle. Ya Rabbi iman nasip eyle diye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir zaman gelecek buyuruyor. İmanı tutmak, kor ateşi elde tutmaktan daha zor olacak. Ateş elde tutulur mu? Tutulmaz. İmanı tutmak daha zor olacak. Kişi mümin olarak evinden çıkacak, kafir olarak evine dönecek. Dinini az bir dünyalığa satacak buyuruyor. Ne yapacağız o zaman?